Evet, rehber olmak için farklı dilleri bilmek lazım tabii ki. Her bir dilin piyasası ayrı. Belki net şu kadar para kazanıyor demek doğru olmayabilir. Ama aylık olarak bir rehberin karı kazanımı normal şartlarda bildiğimiz kamuda çalışan personel veya serbest piyasada çalışan kişilerin almış olduğu ücretlerin çok fazla üzerinde bir miktarı aylık olarak bir rehber kazanabilir. Zor bir şey değildir. Kazandığı para da büyük ihtimalle normal şartlarda bir büroda, bir ofiste çalışacak olmuş olsa orada kazanacağı paranın her belki üç, belki dört, belki de beş katına kadar kazanma imkanına sahip olabilir.
TÜREB'in belirlediği bir taban ücret var. bin dokuz yüz kırk dört. Zaten bu fiyattan Türkçe'de olsa zaten en az taban olarak bu fiyattan tura çıkıyor. Bunun yanı sıra yani hangi dil, dil dil ayırmak biraz bunu zor. Tabii az bulunan diller taban ücretin biraz daha üzerinde para kazanıyor.
İlk önce rehberlik bir freelance bir iş. Dolayısıyla serbest çalıştığınız bir meslek. Sizin network'ünüze bağlı olan bir durum. Dolayısıyla network'ünüze bağlı olarak sizler bir fiyat sınırlaması bulunmuyor. Taban ücret olarak TÜREB'in belirlemiş olduğu bir ücret bulunuyor. Ama bunun dışında bir üst rakam olmadığı için network'ünüze bağlı olarak çok yüksek fiyatlara çalışabilirsiniz. Ama genel itibariyle şöyle bir durum vardır. İngilizce rehber çok fazla bulunmuş olduğu için genelde İngilizce rehberler taban ücret olarak çalışırlar. Bu da şu an için bin dokuz yüz kırk dört, yuvarlarsak bin dokuz yüz elli veya iki bin lira civarında çalışıyorlar. Ama piyasada genel itibariyle Rusçacı rehberler ve aynı zamanda İspanyolca rehberlerin daha iyi kazandığını biliyoruz. Onlar döviz bazlı kazanıyorlar. Hem euro veya dolar bazlı olarak çalışabiliyorlar. Ama tamamen bu sizin network'ünüze, almış olduğunuz işlere bağlı. Yani bu sizin kendinizi ne kadar tanıttığınız, ne kadar bilinirliğinizle ilgili bir durum.